Bugün böyle hazırlandım çünkü Kevser'e hediye yapacağım. Şimdi ilk olarak şöyle göstereyim. İlk onun bana verdiği hediyeleri göstereyim. 3 tane Hello Kitty. Biri şöyle ışıkta akşam parlayan böyle. İkincisi de ay kız düşme. İkincisi de şöyle yüzüğü yok, gözlüğü var. Şöyle düşmeyen hacı yapmaz Hello Kitty. Bakın şimdi takla attıracağım ona. Bakın takla atıyor. Yani şöyle koyalım. Üçüncü Hello Kitty de şöyle. Şöyle çok tatlı. Tamam. Bir de doğal taş verdi. Şöyle doğal taş. Tamam. Şimdi sıra bende. Ben ona hediye yapıyorum. Şu telefonu sabitleyebilsem bir iki dakika bekleyin. Hediyesini şöyle şu kutuya koyacağım. Şimdi işte şuradan bir PCS çek. Ya düşmeyin ya, daha yeni düzelttim. Hani şöyle koyak. Bir şöyle Jisoo çıktı. İlk üçten çıkanları alacağım. Lisa çıktı. Şansa yani. Bir de Rose. Yes, onun biası. Yani Rose'yi çok seviyor. O yüzden çıkması güzel. Şu Jisoo'yu ben yaptım. Arkası böyle. Arkasına bir şeyler yazabiliriz. Şimdi tamam. Bunları koyuyoruz. Paketleyeceğiz birazdan. İşte koyak. Bir de Kevser bana birkaç tane daha şey vermişti. Şunu. Bir de şu popit yapmış. Ben de ona şimdi bileklik, kendi elimle yaptığım bileklik. Bir de şöyle bir tane yanına da hediye şeker koyacağım. Şimdi de birazdan da sticker koyacağız. Dedim ki o bana popit yapmış, defter falan vermiş. Ben niye defter yapıp popit yapmıyorum? Aslında defter belki uzun sürebilir ama popit yapayım ya. Bakın çok tatlış bir şey yapmış. Ben de ona yapayım. Hemen başlayalım yapmaya. Benim şöyle eskiden hazırladığım bir kağıdım vardı. Şimdi bunu süsleyeceğiz. İçine de poşet koyacağız. Bitecek. O şöyle pembe benek yapmıştı. Ben turuncu ve sarı benek yapacağım. He, stickerları unutuyorduk. İlk stickerlarımızı koyalım. Sonra yaparız. Ay, bekleyin bir dakika.
Bakın şunu da bana o vermişti. Çok tatlış. Yok, o vermemişti. Ya evet, bundan da koyabilirim. O vermedi çünkü sonuçta, değil mi? Sonuçta bunu da o vermedi. Bundan da koyarım. Bunu da oraya koyayım. Başka Blackpink ile ilgili şu şöyle Rose'yi koyarım. Bir de şu Jennie'yi vereyim. Şimdi popitimizi boyayalım. Oy! Telefon düşüyordu. Şöyle şurası turuncu olsun. İki renk, turuncu ve sarı yapacağım. Şimdi ben boyayıp geliyorum. Ben şunların arasına siyah da koymayı düşündüm ve siyah boyayacağım şimdi. Ve ben bu markerımın bittiğini anladım. Her neyse, boş verin. Ya, birazcık şöyle aralı oldu ama bakmasın. Tamamdır. Şimdi bitti. Paketliyoruz. Lady, lady. Eşyaları şöyle koyak. Bunlar. Ya, durun ben. <laughs> Durun ben size bitmiş halini göstereyim. Tamam. Son şekli böyle. Bye bye. Sizi öptüm.